Merhaba arkadaşlar, benim adım Matt ve Gitar ve Prodüksiyon kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere çok özel bir şey göstermek istiyorum. O da benim kendi custom gitarım. Bu yeni bir alet değil, yaklaşık herhalde 10 sene, neredeyse 10 senedir elimde olan bir gitar bu. Ve bu gitar aslında çok ilginç çünkü custom olmasına rağmen herhangi bir marka tarafından yapılmış bir gitar değil. Direkt olarak kendi emeğimle, yani daha doğrusu benim emeğim ve yaptığım zaman tanıdığım tahta işleriyle uğraşan Jake diye bir adamın emekleri ile yapılmış bir gitar bu. Gitarın hikayesi aslında bana hep çok absürt gelmiştir. Yani bu gitarı yapmaya ne şekilde karar verdiğimiz biraz komik. Ben herhalde 14-15 yaşındayken o civarlarda Jake diye bir adam vardı tanıdığımız, tanıştığımız ve kendisi tahta işleriyle uğraşıyordu. Tahtadan özellikle model uçak yapıyordu. Bir keresinde onunla beraber onun yaptığı uçakları uçurmak için minibüste giderken ona sordum. Dedim ki tamam, sen şimdi bu uçakları yapıyorsun. Acaba bir gitar, elektro gitar yapabilir miydin? Ve bana dedi ki neden olmasın? Yapılabilir, yapmayı da isterim dedi. Hatta kendisini tahta işleriyle ilgili zorlayacak bir proje fikri bayağı hoşuna gitti. Ve o anda öylece minibüste giderken karar verdik. Tamam, bir şekilde bir gitar yapacağız. Öncelikle Amerikalı bir arkadaştı Jake ve benden yaşı çok daha büyüktü. 30 yaşında falandı yanlış hatırlamıyorsam. Ben 14-15 yaşındaydım. Ve bana dedi ki tamam, istersen ben memleketimden alayım tahtaları. Memleket dediği de Alaska. Amerika'nın en kuzey noktalarından bir tanesi. Ve Alaska zaten tahtasıyla ünlü bir yer. Yani Alaska'dan gelen tahta kaliteli ve güzel bir tahta. Ve bu fikir beni tabii ki çok heyecanlandırdı. Onun Alaska'ya gittiği bir noktada ben de tabii ki ailem anlamında diyorum. Ailem İngiltere'ye dönüş yaptı yazın ve o yaz ben İngiltere'den parça toplamaya başladım. Özellikle neler topladım diye soracak olursanız baştan bana sordu. Ne tarz bir gitar yapmak istiyorsun? Benim o anda elimde olan gitarlar bir tane Squier Strat vardı ve o zamanki düşünce yapıma göre diyordum ki tamam, elimde Strat var. Strat'a gerek yok. Bir tane de Schecter vardı elimde ve o Schecter hala arkamda duruyor. Schecter da tabii ki daha metal tarzı şeylere, sert rifflere uygun bir gitar. O yüzden ben ona dedim ki Gibson tarzında bir şey yapalım. Ama kasa olarak özellikle Les Paul tarzında istemedim. Yine Super Strat tarzında bir kasa istedim. O yüzden bu şekilde yaptık gitarı. Ama gitarın elektronikleri, yani manyetikleri ve aynı zamanda burguları ve köprüsü, tüm bu parçalar direkt has Gibson parçalar. Yanlış hatırlamıyorsam manyetikler Burstbucker diye bir modeldi ve o şekilde Jake'le beraber baştan aşağı bu gitarı yaptık. Ben zaman zaman onun evine giderek, onunla beraber çalışarak, tabii ki o işin ustalık tarafını yaparak, ben de biraz yani bana öğrettiği kadarıyla yardım ederek gitarı oluşturabildik. Bu gitarı ilginç kılan çok fazla faktör var benim için. Bir tanesi klavyesinin çok kalın olması. Bir öbürü Yaparken biraz komik bir şekilde aslında birkaç şeyi hatalı yaptık. Yani tam doğru yapmadık. Özellikle sıkıntılı olan şey şuydu. Manyetikleri yerleştirirken onların tellere olan uzaklığı konusu ve birbirlerine olan uzaklığı ve köprüye olan uzaklığı konusunu tam tutturamadık. O sebepten dolayı köprü manyetiği tam olarak köprü manyetiği gibi tınlamıyor. Daha pes tınlıyor. Zaten gitarın tahtaları da ön tarafta akçe ve çok güzel bir akçe aslında. Gördüğünüz gibi desen anlamında bayağı güzel bir tahta bulabildi. Tabii ki Alaska'dan gelen bir akçeden bekleyeceğimiz bu zaten. Ve arka tarafta da tabii boyasından dolayı görünmüyor ama şurada biraz görünüyor. Bir turunculuk var. Maun ağacından yaptık gövdesini. Ve klavyesini de akçe ve yine arka tarafta yanlış hatırlamıyorsam maundan yaptık. Ama bu köprü manyetiğinin fazla yukarıda olması, çok kalın ve ağır bir gitar olması, klavyesinin çok kalın ve ağır olması ve parçalarının hepsinin de Gibson olmasıyla çok pes bir gitar. Çok farklı, kendine has bir rengi olan bir gitar. Bu gitara bir süredir tel takmamıştım. Çünkü doğrusunu söylemek gerekirse işimde çok sıkça kullanabileceğim tonlar vermiyor bana. Çünkü biraz garipler. Yani beklenen ton renginden farklı bir şey veriyor gitar. Ama o sebepten dolayı neredeyse büyük ihtimalle bir yıldır çalmadım bu gitarı ve şimdi Kurcala serisinin 3. videosu için bu gitarı kurcalayacağım. Kısacası tel takacağım ve bazı farklı amfilerle nasıl tonlar elde edebileceğime bakacağım ve sonrasında da bu gitarın tonunun bana nasıl bir ilham verdiğine bakarak bir şarkı yazacağım. Şimdi telleri değiştirelim. Kullanacağım tel bu sefer diyorum, normalde kullandığım tel bu değil. Ernie Ball'un Hybrid Slinky'sini deneyeceğim. Çünkü özellikle denemek istediğim bir tel. Benim normalde kullandığım tel bu arada Ernie Ball 10 kullanıyorum. Yani neredeyse her zaman kullandığım tel bu. Zaman zaman başka markaların tellerini de deniyorum ama genel olarak Ernie Ball kullanıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi telleri taktım. Biraz kurcalama zamanı geldi. Gitarla bazı tonlar alma zamanı geldi. Şöyle bir ilginç bir detay hatırladım. Jake'le konuşurken bana sordu nasıl bir renk istersin, nasıl dile getirebilirsin ya da fotoğraf gösterebilirsin falan demişti. Ben ona bir beyaz kaplan göstermiştim. Beyaz kaplandaki o beyaz ama böyle siyahlıklar, siyah çizgiler olmasını istiyordum. O şeyi yapmaya çalışıyorken elde ettiğimiz sonuç bu oldu. Ve doğrusunu söylemek gerekirse benim için hiç problem değil. Çünkü bu da çok ilginç ve kendine has bir renk oldu. Fotoğraflarla daha yakından da gösteririm size ve özellikle altın parçalarla çok uyumlu oldu diye düşünüyorum. Bir yandan bir başka detayda 12. perdemizde ilginç bir inlay dizaynı var. Bunu da ben bu şekilde yapalım dedim. Bana yine sordu ne şekilde olmasını istersin. Aklıma böyle bir şey yapmak geldi o zaman. O yüzden o şekilde yaptık. Bu arada tüm bu parçalar da Gibson. Tabii ki bu Gibson değil. Burada bir 3 seçenekli switch'imiz var. Bu direkt galiba Fender türünde bir switch.
Ama tabii ki iki tane humbucker'a uyarlanmış haliyle içindeki elektroniklerin bir kısmı da Fender aslında. Şimdi bakalım gitarın sesi nasıl bir şey. Ben de bayağıdır çalmadığım için aletin sesini çok fazla hatırlamıyorum nasıl bir şeydi. Sadece pes olduğunu ama aynı zamanda çok ilginç ve farklı olduğunu hatırlıyorum. Şimdi biraz kurcalayalım. Öncelikle tabii ki akort etmemde fayda olacak. Bu arada çok komik oldu. Elimi akort etmek için koyduğumda direkt şuraya gittim. Farklı bir yere gittim. Çünkü neredeyse her zaman Suhr Classic Pro Strat'ımı kullanıyorum. Elim normalde alışık olduğu yere gitti. Bir akort edelim. Gitarı ilk bitirdiğimizde hatırlıyorum. İlk kez takıp çaldığımda şeyin şokunu yaşamıştım. Çalışan bir alet olması. Yani herhangi bir şekilde bir gitar gibi duyulan, gitara benzeyen ve o işlevi görebilen bir şey üretebilmiş olmamız bile şok ediciydi benim için. Bu tabii ki Jake'in yetersizliğinden dolayı değildi. Jake çok yetenekliydi tahta işleri konusunda. Benim derdim daha çok elektro gitar denen şeyin biraz kompleks bir makine olması düşüncesiydi. Ama aslında bu gitar bana şeyi öğretti. Bu şey bir tahta parçası ve onun üzerine gerilmiş bir takım teller ve birkaç tane mıknatıs ve onlardan geçen bir elektrik sinyali. Hatta şöyle bir şey olmuştu. Gitarın sapını gövdesine bağladıktan sonraydı galiba. Bir şekilde tahtanın şekil alması ya da rahatlaması için Jake gitarın üstüne çıkıp diziyle şöyle sapın ortasını tutturup öbür iki yanından tüm gücüyle çekmişti. Ve şoka uğramıştım. Çünkü bu şeye ben o açıdan bakmıyordum. Tabii ki karşımdaki adam Alaskalı bir adam olduğu için tahtanın gücünü anlıyor. Yani ne kadar kuvvete maruz kalabileceğini biliyordu sapın. Ama benim için şok ediciydi. Garip bir andı biraz. Şimdi bence ton olarak birkaç video önce sizlere gösterdiğim ücretsiz bir plugin olan Neural Amp Modeler ile deneyelim. Çünkü bu çok güzel tonlar elde edebildiğimiz bir plugin. Çok beğendim gerçekten. Sizler de indirmediyseniz o videodan sonra kesinlikle indirin, deneyin. Orange Dual Terror diye bir amfi var. Çok sevdiğim. Önce bir clean ton denemek istiyorum aslında. Bunun için tamam. Bir tane reverb alalım. Sizlere sıkça söylediğim bir şey var. Şimdi tekrarlayayım onu. Genellikle elektro gitarla reverb olmadan çalmak çok sıkıcı bir şey. Daha doğrusu kulaklıkla bunu yapmak. Kulaklıkla çalarken rahat hissetmek istiyorsak biraz reverb, biraz delay çok önemli. Evet arkadaşlar, şimdi sonunda gitarın tonlarına biraz bakma şansım olacak. Akortunun biraz oturması için bir tık tıngırdatmam gerekti. Şimdi biraz oturdu galiba, biraz rahatladı. Şimdi birkaç farklı amfi arasında geçiş yaparak farklı tonlar deneyelim.
Aslında biraz eski P90 tarzı manyetikleri olan gitarların tok sesini veriyor gibi bir şeyi var gitarın. Birazcık reverb'imizi kısalım. Ya da aslında bir oda reverb'ı alarak daha gerçekçi bir hale getirelim. Aslında şu tarz şeyler çalarken çok ilginç. Neredeyse o Stratvari, İngilizce buna quack deniyor. Ördeklerin çıkardığı sese quack denir. O böyle klavye manyetiğine geçince de çok güzel, çok yumuşak, neredeyse cazvari bir soundumuz oluyor. Öyle doygun ve dolu bir sesi var ki gitarın, aslında çok garip. Çünkü hem Schecter'ımda hem Suhr'umda bu kadar güzel bir alt bas frekanslar alamıyorum. Bu şimdi çaldığım, bunu bir kaydedelim. Bir de şey var aslında gitarda, şunu da söyleyeyim. Böyle amfide var olan gain ile çok güzel bir etkileşimi var. Sanki clean bir şey çalıyorsam bile alttan bir distortion ve overdrive böyle yataklık ediyor çaldığım şeye. Çok ilginç, farklı bir rengi var gerçekten. Şimdi şunu bir kaydetmeyi deneyeyim.
Arkadaşlar, çaldıkça güzelleşiyor benim için. Gerçekten çok farklı bir deneyimi var. Yani mükemmel olmaması tonun, kendine has bir rengi olması, hiçbir şekilde başka bir gitarda kolayca alamayacağın bir ton olması. Çünkü bu bahsettiğim absürtlükler sebebiyle fazla bariton gitar gibi neredeyse. Hani belki bilirsiniz, Tamino diye bir sanatçı var mesela. Onun çaldığı gitar bariton, daha uzun bir sapı olan bir gitar. Şimdi bir sağ sol olsun diye bir tane daha kanal kaydedeyim. Bunu bir loop haline çevireyim. Üzerine bir melodi yazalım. Bir şarkı böylece oluşmaya başlayacak zaten. Şimdi Neural Amp Modeler'dan farklı bir amfiye geçiş yapıp biraz daha sert bir tonla lead tonu elde etmeye çalışacağım. Nasıl bir şey olsun bir bakalım. Aslında arkadaşlar, özellikle elimizde Gibson parçalar var. Elektro gitar denen şeyin tarihinin başından beri bilinen çok önemli bir kombinasyon var. O da Gibson artı Marshall. Yani Gibson bir gitar ve Marshall bir amfi. Uzun zamandır bu gitarla öyle bir kombinasyon deneme şansım olmadı. Çünkü Kemper varken mesela elimde öyle şeyler yapıyordum. Aslında sıkça Marshall amfiler kullanıyordum. Çok seviyordum. Şimdi Neural Amp Modeler ile tekrardan kendimi bir çeşit Marshall, özellikle burada JCM 800 dediğimiz klasik amfi kullanma şansım olacak. Bu arada sürekli Neural Amp Modeler'dan bahsediyorum. Düşüneceksiniz ki reklam yapıyorum ve benzeri. Bu şey zaten bedava bir plugin ve hiç kimseden hiçbir para almadım tabii ki bu konuda konuşmak için. Sadece gerçekten bu kadar heyecanlıyım bu amfi ile ilgili. Çünkü o gerçek amfilerin rengini ve hissini alabiliyoruz. Şimdi JCM 800 ile biraz deneyelim. Biraz reverb ekleyelim. Hatta biraz farklı bir şey olsun diye öbür ücretsiz pluginler videomda bahsettiğim Valhalla Reverb pluginlerinden bir tanesini kullanacağım. Hangisiydi? Supermassive. Şimdi bu çaldığım şeyin üzerine biraz lead denemesi yapalım. Biraz daha fazla gain deneyelim ve birazcık daha az reverb. Ve aslında bunun üzerine bir de kompresör eklemeyi deneyeceğim.
Birazcık miximizde değişiklik yapalım. Şu ritim gitarları azıcık kısıyorum ve aynı zamanda bir tane de echo ekleyelim yaptığımız tona. Azıcık daha fazla gain. Şimdi biraz lead denemesi yapalım. Şimdi bence önce şarkının introsunun solosunu yazmaya başlayalım. Şu an biraz önce güzel bir şey çıktı.
Bunu çok beğendim. Özellikle bunu çalmaya çalışalım. Erkenden girmem gerekiyor. Çok ilginç olan, biraz akustik gitar gibi yine çok daha dikkatli çalmam gerekiyormuş gibi bir hissiyatı var. O sondaki bendi yaparken çok komik bir şekilde bakın. Bu nut kısmı, Türkçesini unuttum şu anda. Yaptığım o bendi yaptığımda kaydı maalesef ki. Şimdi şarkının birinci kısmını, introsunu halletmiş oldum. Tamam, şimdi şarkının ikinci kısmı için aynı riff devam etsin. Oraya altına bir tane davul ekleyelim.
Tamam, şimdi introdan sonraki kıta kısmı için bir çeşit lead gitar üretmeye çalışalım.
İlginç olan burada da devam ediyor aynı şey. Yani tuşe konusu öyle karışık ki enstrümanda. Bir şekilde daha çok efor sarf etmen gerekiyor ama o eforu sarf edersen daha da güzel bir ton elde ediyorsun. Şimdi şarkıya bir pre-chorus tarzı bir kısım eklemeye çalışalım. Şöyle bir şey güzel olabilir. Tonun içerisindeki dinamiklik potansiyeli, yani o düşük çaldığımda gelen gain seviyesi ve maksimum çaldığımdaki gain seviyesi arasındaki uzaklık çok ilginç. Şunu sağ sol kaydedelim. Süper, çok güzel. Nakarat gibi bir kısım şimdi eklemeye çalışacağım. Nakaratta en azından nasıl bir akor dizilimi yapabileceğime bakmak istiyorum. Nakaratta direkt farklı bir davula geçelim. Riff direkt çıktı.
Bu nakarattaki riffin oluşması için önden hiçbir şey çalmam gerekmedi. Direkt olarak gerisine, şarkının gerisine uygun bir şey çıktı ve benim söylediğim aynı şeye geri dönüyoruz. Eğer tonumuz ilham vericiyse o zaman akış sağlanabiliyor. Gerçekten en önemli olan şey bu ve bu enstrüman bana öyle büyük bir ilham verdi ki şu an bunu çalarken öyle kolay oldu ki her şeyi üretmek. Aletin ihtiyaç duyduğu dinamik kapasite çok yüksek ama her şekilde çok keyifli.